Abi, yakala!
Tamamdır, bende. Bende değilmiş.
Hadi arkadaşlar, acele edin biraz. Gecikiyoruz.
Tamamdır, ben hallederim.
Dur İsmail, acele etme.
Bu işin sonunu iyi görmüyorum.
Sanki aynı filmi defalarca izlemişiz gibi.
Neymiş o film?
Selamün aleyküm Makbule teyze.
Selamun aleyküm Makbule teyze.
Kandilin mübarek olsun.
Kandilin mübarek olsun.
Aleyküm selam çocuklar. Sizin de kandiliniz mübarek olsun. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Camiye gelenler için kandil simidi dağıtalım demiştik. Ama simitleri öyle elden vermeyelim diye bir el arabası yapmaya karar verdik.
Allah! İşte başardım.
Allah razı olsun çocuklar. Miraç kandilimiz mübarek olsun. Hadi şimdi gidip fırından simitleri alalım.